Cuma programımızın ilk maçında Çifte Havuzlar halı saha testlerinde Okçular V I P F K ile karşı karşıya geliyor. dört üçlük Okçular üstünlüğü var V I P F K karşısında. Murat. Murat uzaklaştırmak istedi. Müdahale geldi V I P F K oyuncusundan. Yeniden Murat. Kendi yarı sahasında paslaşarak çıkmaya çalışıyor. Gökhan topla buluştu. Gökhan. Murat. Hasan, okey. Teşekkür ederim. Bir yandan da oyuncu arkadaşlarımızı tanımaya çalışıyoruz. Nereden baksanız yaklaşık dört yüz dört yüz elli tane oyuncumuz var ligimizde. Sağ taraftan taç atışıyla mücadele devam ediyor Eren. Ali Efe. Pozisyon devam ettirdi. Murat arkasındaydı. Murat'ın arkadan hareketi faul. Çocuklar sizin isimleriniz neydi? Üçlü. Ali Efe.
Efe. Mehmet Efe. Davut.
Tamam. Unutmamaya çalışacağız. Şimdi serbest vuruş kullanacak. Topun başında Metehan, üç kişilik baraj. Kullanıldı. Barajdan top dışarı çıkıyor taç. Davut taç atışını kullanacak. V I P F K'da Mehmet. Davut yakalayamadı. Hasan. Hasan gönderdi. Atak devam ediyor. Ercan müdahalesi orada. İzin vermedi atağın gelişmesine. Mücadele Şafak. Mücadele devam ediyor. Hasan. Mete'nin hareketi faul. Murat şimdi serbest vuruş kullanacak Okçular takımında.
Murat. Murat kullandı. Kaleye gidiyor. Son anda. Korner. Ercan köşe vuruşunu kullanacak. Hasan. Hasan'ın vuruşu kaleciden geri döndü. Ali Efe. Murat'ın hareketi faul. Ali Efe topun başında. Uzaktan vuruş Hasan. Gökhan. Gökhan. Ali Efe. Çıkarttı Mete. Eren. Bıraktı Mete. Hasan araya girdi orada. Kaleci uzaklaştırdı. Mehmet. Efe. Efe. Arkadaşlar sakin. Hasan, Gökhan. Tamam. Uzatmaya gerek yok beyler. Beyler sakin lütfen. Beyler gerek yok. Beyler. Şey Mete, Mete arkadaşı sakinleştirsene. Hadi abicim. Murat sakinleştirin, maç bitmez böyle. Yok maç bitmez, sakinleştirin. Olmaz.
Rakip. Rakip arkadaşlar bak hele.
Ercan abi. Evet, mücadele ufak bir tartışma oldu. Şu anda sakinleştirmeye çalışıyoruz. Maç içinde gerginlikler olabiliyor. Gökhan. Gökhan maçı bitirmeye çalışıyoruz lütfen ya, sakin. Sakin. Ha? Yok genel genel Mete sizlik yok. Yani herkes sakin olsun ya. Olur, gerginlik olur. Abisi. Beyler. Beyler lütfen ya. Oyuna devam. Hasan şimdi taç atışını kullandı. Şafak. Şafak.
Pas atacak arkadaşını aradı. dört üçlük üstünlüğü var Okçuların V I P F K karşısında. Orada araya girdi. Ali Efe'den önce Şafak müdahale eden isim. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Şafak. Kalecisine geri döndü. Mücadelede ikinci yarı. Erkan. Erkan biraz hızlı pas oldu arkadaşı için. Taç atışı kullanacak. V I P F K.
Evet Mete sakin.
Sağ taraftan Mete atağı sürüklüyor. V I P F K'da taç. Şafak atışı kullandı. Eren orada araya giren isim. Eren. Mete, Eren. Eren çok iyi geçti. Eren bıraktı Mete'ye. Biraz hızlı pas oldu. Mete. Mete vurdu. Topu ağlarda gol. Biz de donduk kaldık pozisyonu izlerken mücadele eşitlik geliyor. Sağ çaprazdan Metehan isabetli vurdu. Topu ağlara gönderdi. dört dört. Evet. Ercan abimiz gençliğinden dolayı sağ taraftan depara kalktı ama hakem Murat Ülkü ben buradayım dedi. Hasan'ın uzaktan vuruşu dışarıda. Mete, Hasan baskıya geldi, top kaybı. Savunmadan zamanda müdahale. Murat oraya ara girmek istedi. Taç. Okçular taç atışı kullanacak. Şafak. Alefe'nin baskısı Erkan. Murat. Murat. Kaptırmadı Erkan. Eren geldi orada müdahale etti. Şimdi Mete ile bir F K ata. Metehan. Metehan top ağlarda. beş dört. Mete beş dakikada beş dakikada skoru beşe getirdi ve bir farklı öne geçiyor. Mete'nin golü.
Lig Bursa Elit Lig mücadelesi Cuma programı ilk maçımız. Okçular V I P F K. V I P F K'nın beş dört üstünlüğü var. Hasan gönderdi Şafak. Hasan. Hasan'ın vuruşu dışarıda. Efe. Efe gönderdi şimdi Ali Efe. Ali Efe. Şut pozisyonu aradı. Hasan hemen yanında. Zamanda müdahale ama atak devam ediyor. Ortası çok iyi. Eren vuramadı. Efe'nin çok iyi pası. Eren değerlendiremedi. Şimdi Okçular. Hasan'la çıkıyor. Hasan. Hasan'ın pası Erkan. Müdahale geldi Eren. Erkan'la taç atış kullanacak. Erkan bıraktı. Atış kullanıldı Murat. Hasan. Kalecisine geri döndü. beş dört üstünlüğü var. Şimdi Ali Efe topla buluştu. Ali Efe. Ali Efe'nin vuruş kaleci çıkardı. Mete vurdu. Bir kez daha. Taşa gönderdi. Eren. Eren'in pası kaleci kontrol etti. Eliyle başlattı. Ercan kontrol edemedi. Taç. Taç atış kullanacak. Bir F K atış kullanıldı. Efe bıraktı. Şimdi Ali Efe. Ali Efe. Şut pozisyonu çok iyi çıkardı. Korner. beş dört üstünlüğü var V I P F K'nın.
Efe.
Efe. Mete. Şafak. Mete. Murat. Uzaklaştır Erkan. Erkan. Okçular hızlı çıkmak istiyor. Şimdi Efe. Efe ile hızlı çıktı. V F K pas düşüncesi savunma oraya girdi. Mete. Erkan. Erkan'ın pası Şafak. Şafak. Ortası biraz hızlı oldu Hasan için. Hasan çıkmadan yakaladı. Hasan. Eren savunmasına yardıma geldi. Taç atışı kullanacak Ercan'la Okçular. Taç atışı kullandı Erkan. Mete. Mete şimdi. Kaleciyle karşı karşıya. Mete. Kaleci de geçti. Vuramadı. Erkan geldi, hatasını telafi etti. Murat. Murat'ın ortası Ercan'dan önce kaleci.
Şimdi uzaklaştırdı savunma. Murat. Erkan bıraktı Hasan. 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 İkili mücadeleyi evet. Ali Efe kazandı. Ali Efe. Geçti Mete. Ali Efe. Hasan çok iyi müdahale yerinde. Eren'e çarpan top taça çıkıyor. Evet, bu dakikalarda Ercan'ı telaffuz edebiliriz. Hem savunmasında hem hücumda gerçekten.
Ya abi niye böyle yapıyorsunuz?
Evet, yanlış bir taç atışı. Taç atışı el değiştirdi. beş dörtlük V I P F K üstünlüğü var. Mete'nin golleri geldi. Atış kullanıldı. Murat. Murat Gümüş. Murat. Murat uzaklaştırdı. Şafak. Şafak. Murat. Erkan'ı gördü. Erkan. Erkan'ın pası savunmaya girdi. Murat'ın vuruşu savunmadan döndü. Şimdi Eren. Metehan. Metehan'ın vuruşu dışarıda. Gerçekten kıran kırana bir mücadele, bir farklı üstünlüğü devam ediyor V I P F K'nın. Kaleci Mehmet. Pasında Mete. Mete. Şut pozisyonu, top ağlarda, gol altı dört. altı dört Metehan sona attığı üç golle takımını iki farklı öne geçiriyor. Metehan'ın golü. altı dört öne geçiyor V I P F K. Şafak.
Bas bas bas. Sakin. Yeter Erkan bende.
Hasan yeniden Şafak'a gönderdi.
Yapacak bir daha ortaya Eren abi.
Erkan. Şafak. Atağa devam ediyor. Çok iyi çıktı. Kendi yarı sahasından kaleci uzaklaştırdı. Mete. Erkan. Hasan çıkmadan yakalayabilecek mi? Evet, biraz hızlı pas oldu Hasan için. Şimdi Ali Efe ile taç atışı kullanacak. V I P F K.
Sakin Mehmet.
Mehmet.
Mehmet Efe gel.
Mehmet. Mehmet'in vuruşu müthiş bir gol. yedi dört. Mehmet uzaktan isabetli vurdu. Farkı üçe çıkartan golü Mehmet'ten geldi. Mehmet Efe. yedi dört üstünlüğü var.
Murat, Kaptan Murat, Erkan, Hasan, Şafak. Şafak'ın pası orada Efe araya girdi. Mete, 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 Mete vurdu top ağlarda. sekiz dört. Efe'nin golü geldi. Mete'nin asisti. sekiz dört üstünlüğü yakaladı V I P F K. Murat, Murat uzaktan isabetli vuruş. Kaleci ayaklarıyla çıkardı. Bir uzaktan vuruş daha dışarıda.
Tersi.
Eren.
Ters.
Eren. Ali Efe. Ali Efe. Murat'ın müdahalesi faul.
Bırak bırak.
Şimdi serbest vuruş kullanacak. Mete. Uzak bir mesafe. Mete'nin vuruşu, kaleci başarılı. Hasan. Erkan. Ali Efe. Düzeltiyorum Efe. Mehmet Efe. Mehmet Efe uzaktan şut pozisyonu arıyor. Vuruş dışarıda. sekiz dörtlük üstünlüğü var. V I P F K'nın Hasan. Hasan. Hasan'ın vuruşu dışarıda. Şimdi Ali Efe.
Ali Efe.
Erkan orada müdahalesi yerinde. Erkan, Erkan'a yapılan hareket faul. Düdükten sonra topa vurduğu için Ali Efe sarı kart görüyor. V I P F K'da Şafak. Murat. Kaptan Murat. Murat'ın müthiş golü. sekiz beş. Çok isabetli vurdu Murat. Kale direğin hemen yanından topu ağlara gönderdi. sekiz beş. Mete, Mete'nin vuruşu farklı bir şekilde dışarı çıkıyor. Röportajda gözükmek üzere.